Tekrardan merhabalar. Şimdi bu videomuzda da ilk dersimizi yapalım. İlk dersimizde LED'imizi yakıp söndürelim. Yani LED işlemlerini gerçekleştirelim. İlk önce ben FreeSync programını açtım. Buradan bir devremizi kuralım. Buradan main kısmına geliyorum ve buradan kartımı alayım. Şöyle biraz mouse'umun orta kısmıyla yaklaşayım. Şu şekilde yerleştirelim. Evet, daha sonra core kısmından bir adet direnç alalım. 220 ohm akımı sınırlandırmak için. Bir adet de led alalım. LED'imiz de kırmızı olsun. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. Şimdi LED'imizde iki adet bacağımız bulunuyor. Şu kameradan da göstereyim. Bunlardan birincisi uzun bacak, diğeri ise kısa bacak. Uzun bacağımız anot bacağımız, yani pozitif bacak. Kısa bacağımız ise katot, negatif bacak. Şimdi uzun bacağına yani direncimi yerleştirdim 220 ohmluk. Daha sonra kısa bacağımı ise GND'ye bağlıyorum. Tabii şuradan GND'yi de buraya alalım. Evet, şu şekilde bağlantımızı yapabiliriz. Şu kapıyı tutalım. Şöyle getirelim. Şimdi ise uzun bacağımızı bağlayalım. Şimdi bunun için pinout'a gidelim. Ben GPIO 5 tercih edeceğim. Yani şu D1 bacağına LED'imizi bağlayacağız. Bizim için önemli olan buradaki GPIO pinleri, yani 5 pin için 5 pinini biz kullanacağız. O yüzden programa geliyorum. Bağlantımı bir adım yukarıdan alalım. D1'e yapıyorum şu şekilde. LED'imiz, kaplomuzun rengi ise yeşil olabilir. Yeşili seçelim. Evet, devremizin bağlantısı bu kadar. Şimdi ise kodlamaya geçebiliriz. File kısmından yeni bir dosya oluşturalım. New diyelim. Daha sonra ctrl-S diyelim. Veya farklı kaydet de diyebiliriz. İstediğimiz yere kaydetmek için. Ben dosyaların içine ledblink adlı class oluşturdum. İsmini ise main veriyorum. Ve kaydete basalım. Daha sonra şu open'dan bu main'i açabiliriz. Şurada kapatalım. Şimdi ilk önce MicroPython kütüphanelerini dahil etmeliyiz. From machine import pin kütüphanemizi dahil edelim. Bir adet de time kütüphanesi dahil edelim. Bu da Python'ın kütüphanelerinden import time diyorum. Daha sonra da pin ayarlarımızı burada yapmalıyız bu kısımda. Yani bir kere çalışacak yerde pin ayarlamalarımızı yapmalıyız. Pin ayarlamalarımızı yaparken giriş mi çıkış mı olduğuna karar verebiliriz. Bizim ledimiz olduğu için bunu çıkış olarak ayarlamalıyız. Ben buna P5 diyorum. GPIO 5'te bağlı olduğu için. Daha sonra pin 5. bacağımıza bağlı. Buraya 5 yazalım. Ve bunu out olarak atayalım. Pin nokta out yazıyorum. Şimdi bu kısma ise sürekli çalışacak olan kodlarımı yazıyorum. Şuraya da true ile sürekli çalışmasını sağlayalım. Şimdi ilk önce ledimi açayım. Bunu P5.on ile yapabiliriz. Evet, şu şekilde. İlk önce ledimizi bir yakalım. Kaynaklar kısmına bu MicroPython dokümanlarını yerleştireceğim. Buradan da bakabilirsiniz. Aslında GPIO'da iki adet fonksiyonumuz var. Bunlardan birincisi on-off fonksiyonları, diğeri ise value fonksiyonları. 1 yaparsak ledimiz sönecektir. 0 yaparsak da ledimiz yanacaktır. Şu value kısmında tam tersi oluyor. On-off'ta da düz mantık geçerli. On yazarsak ledimiz yanıyor. Off yazarsak da ledimiz sönüyor. Şimdi zaten bunları göreceğiz. Şu kısımda da pinimizin in mi, out mu, analog mu olduğuna karar verdik. Bizimki out olmalı. Şimdi tekrardan kodumuza gelelim. Ctrl S yaptım. Şuradan bir derleyelim. Hatamız yok. Şimdi artık devremizi kurabiliriz. İlk önce ledimi yerleştiriyorum. Şu şekilde yerleştirdim. Uzun bacak sağ tarafta kalacak şekilde yerleştirdim. Daha sonra 220 ohmluk direncimi kartıma takıyorum. Pardon, breadboard'uma takıyorum. Şu kahverengi kabloyu GND'ye bağlayalım. Buradan bir adet pinden GND'mizi alalım. Evet, şuradan GND'yi aldım. Bunu şuraya bağlayabiliriz. Bizim GPIO 5'imiz de D1'de bağlıydı. Bunu da şuraya bağlıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bunu da direncimin diğer ucuna şu şekilde bağlıyorum. Evet. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi isterseniz kodumuzu çalıştıralım. İlk önce bağlı değilse bağlantısını yapmalısınız. Daha sonra şu run kısmından, ilk önce kaydetseniz olur, run kısmından çalıştırabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Şimdi off yapalım. Buradan kaydedelim. Kodumuzu gönderelim. Ledimiz söndü. Şimdi ise bunu led blink yapalım. Yani bir yakıp bir söndürelim. İlk önce 10'dan başlayalım. P5.10 yazdım. Daha sonra time kütüphanesinden sleep fonksiyonu kullanalım. Biraz bekletelim bunu. 0.5 saniye olacaktır. Yeterli olacaktır. Sleep fonksiyonumuz saniye cinsinden parametreler alıyor. Daha sonra P5'imizi kapatalım. Off yaptım. Şunu kopyalayalım tekrardan. Tekrardan 0.5 saniye beklettim. Kaydettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi LED'im yanıp sönmekte. Şimdi bu kısma print ifadelerini ekleyebiliriz. Örneğin print LED is on yazıyorum. Daha sonra şunu kopyalayalım. Şu kısma gelip LED is off yazıyoruz. Kaydedip çalıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ekranımızda da LED is on, LED is off yazılarını görmekteyiz. Bunu burada bulunan diğer pinler için de yapabilirsiniz. Burada bulunan RX ve TX pinlerini kullanmayın. Bunları kullanırsanız kartınıza kodunuzu yükleyemezsiniz. Biliyorsunuz Arduino'da da aynı şey geçerliydi. Burada bulunan diğer pinleri LED yakıp söndürmek için veya farklı işlemler için kullanabilirsiniz. Şimdi ise diğer fonksiyonumuza bakalım. Diğer fonksiyonumuz pinimizin value değerini değiştirerek yapıyorduk. 1 veya 0 göndererek. İsterseniz bunu deneyelim. P5 value diyorum. Yakmak için burada ilk önce 0 değerini gönderiyorum. Söndürmek için de 1 değerini gönderiyorum. Şuradan kaydediyorum. İsterseniz durdurabilirsiniz. Ondan sonra gönderseniz de olacaktır. Tekrardan gönderelim. Gördüğünüz gibi aynı işlemi yapmakta. LED'imizi yakıp söndürmekte. Evet, şuradan durduralım. Ve küçük de bir ödev verelim. Homework 1 yazıyorum buraya.
Kartımın üzerinde bulunan GPIO 4 ve GPIO 5 pinlerine led bağlayarak sırasıyla yakıp söndürmeniz. İlk önce aynı anda GPIO 4 ve GPIO 5 ledler yanacak. Daha sonra ikisi de aynı anda sönecek. 4. ve 5. pinlere led bağlayarak aynı anda yakıp söndürmeniz gerekiyor yazalım. Evet, ilk ödevimiz bu olsun. Şunu da yorum alalım. Bir sonraki videomuzda da zaten LED ile ilgili farklı bir uygulama yapacağız. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Kodlarımızı kaynaklar kısmında, aynı zamanda Frizik programımızı da kaynaklar kısmında bulabilirsiniz. İndirip kullanabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere.